Burası Cizre Dicle Nehri'nin tam ortası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada köprü, asma köprü yapılıyor. Çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Evet, tam tam nive şatı arkadaşlar. Yani Brian Aziz evler tam nive şatı de çeme Dicle ve de pırıkte çekilen. Pıra embeci pıra asma jera dibejin. Ee, pıra helevestuk embejin embejine evet. Yani asma köprü tüm hızıyla devam ediyor. Bak Cizre Dicle'nin tam ortasındayız arkadaşlar. Bu videoyu da niye çekiyor? Bu bir, bir birinci ayağı bu. Hemen karşı tarafta da arkadaşlar burada restoran yapılıyor. Kafeterya tipi restoran var. Evet, burası da restoran olacak, kafeterya olacak. Ekranda da gördüğünüz gibi bir gün gelecek. Bunları da böyle sosyal medyada paylaşıp burayı da göreceksiniz. Evet, bu da ikinci ayağı. Yani üç ayaklı olacak. Eselin Geoçeben. Şöyle tüm hızıyla çalışmalar da devam ediyor. Aleyküm selam serserim çoğunu başı. De kuvvete. Xuda tanıttım ama şimdi dikşini. Bele hun zoni evderci pıra. Cizre Dicle Nehri arkadaşlar görüyorsunuz. Şöyle asma köprü planlaması var. Am tom nive şatı bxwadane hund binine. Belki evde tam nive şatı hund binine.